Selamlar kardeşlerim, canlarım, abilerim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar geçen gün bir olay yaşadık ve ben canlı yayındayken, turnuvadayken hatta turnuvada biz sonuncuyduk gerçekten. İki maçta 0-0 puan çektik. Tabii ki sonrasında 3 maçta da yani 2 win alıp birinde de ilk 3'e girip ikincilik alıp birincilikle tamamladık 70 puanla ama şöyle bir şey var. Hani tam o sırada ben bir yerden turnuvadayım, bir yerden oyun oynuyorum, bir yerden savaş veriyorum, bir yerden yayınımı yapıyorum. Hop bir baktım herkes chatte spam yapıyor. Cihan abi kanala bak, Cihan abi kanal gitti, çalındı çalındı, abi kanalda gitti gitti. Herkes böyle. Yani herkes böyle olduğu zaman hemen tık girdim, hemen bir girdim. Abi yok, gitmiş. Hemen izinleri yönettim. Hemen izinleri iptal ettim. Şifreler değişti falan filan derken kanal çalındı. Biliyorsunuz ki yayınlar falan açıldı ve böyle durumlarda belirli bir süre içerisinde arkadaşlar şey yapmazsan, müdahale etmezsen gerçekten büyük problemlere yol açıyor. Şu anda da büyük bir problemdeyiz. Evet işte büyük ihtimalle önerilmeler sıkıntı. Gördüğünüz gibi ismi Mezarcı PUBG'dir. Mavi tikim yok. Ve bunun gibi bir sürü sıkıntılar vardı. Hallettim, halledebildiğim ama bunlar kaldı. Bunlar da halledilecektir. Yani insan şuna üzülüyor. Biliyorsunuz ben çok kanalım çalındı. Kanallarım kapatıldı ve binlerce, yüzlerce takipçim gitti. Belki beni geri buldular, belki bulamadılar ama sizlere ulaşabilmek, sizleri kazanabilmek çok zor. Gerçekten çok zor arkadaşlar. Ve yani yemişim parasını, yemişim popülerliğini, yemişim bilmem nesini, anladın mı? Ya buraya verdiğim büyük bir emek var. Her gün buraya video çekiyorsun. Her gün burada anı biriktiriyorsun. Sizinle olan oyunlarım var. Kendimle alakalı one man squad'larım var. Güzel oyunlarım var. Her şeyi geçtim, sizler varsınız. Çok üzüldüm. Kafaya taktım, sinirlendim, gerildim. Yani ama bir yerden oyun oynuyorum inanın. Rotasyon atıyorum. Bir yerden onunla ilgileniyorum. Halledebildiklerimi hallettim. Bu aralar arkadaşlar sıkıntı yaşayabiliriz. Keşfetle alakalı, bildirimlerle alakalı. Gerçekten zaten iki video atıyordum ya. Çok iki video attım yani. Dedim ki kanalım tekrar hype kazansın, tekrar eski izlenmeleri kazanabileyim diye iki video atıyorum. Sabahtan öğleye kadar bir video çekiyorum. Akşam yayından sonra gecede sabaha kadar ikinci videoyu çekiyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Gerçekten hani izlenmelerim artsın, tekrar eski izleyicime kavuşabileyim. Tabii ki de pandemi döneminde günlük 1 milyon izleyiciye ulaşmayacak. Biliyorum ben de ama en azından şöyle bir 150-200 bin bandına çıkayım derdine düştüm. Uğraştım, didindim, her gün video, her gün iki video, her gün iki video. Gerçekten sıkıntılıydı. Aileme vakit ayıramıyorum, kendime vakit ayıramıyorum, elemanlarıma vakit ayıramıyorum, arkadaşlarıma vakit ayıramıyorum, sizlere vakit ayırıyorum.
Aileme vakit ayıramıyorum, kendime vakit ayıramıyorum, elemanlarıma vakit ayıramıyorum, arkadaşlarıma vakit ayıramıyorum.
Bu çok güzel bir şey evet ama insan hani zirveye koşmak ister ya. O zirveye koşarken de bir adım ilerlediğini görmek ister. Bir adım ilerlediğini gördüğü zaman aha bir adım yaklaştım deyip daha da hızlı çalışır ya da daha hızlı koşar. Daha çok azimle çalışır. Yani ben de tam böyle koşarken kanka beni ta geriye ittikleri için gerçekten motivasyonlar çok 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 yıkıldım. Hatta fark etmişsinizdir, 2 gündür video atmamaya çalışıyorum. Attığım iki video zaten stok videoydu. Ama olsun. Şimdi bir gameplay atalım.
Tamam mı? Sizi biliyorum. Sizler de beni tanıyorsunuz. Destek vereceğinize eminim. Tekrar toparlanacağız. Tekrar gücümüzü kazanacağız. Zirveye doğru emin adımlarla hep birlikte koşacağız. Yapacağız abi. Yani zırlamanın ağlamanın bir anlamı yok. Çalışacağız. Daha çok çalışacağız. Daha çok azimle. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar. Sizi yıkmak isteyenler tabii ki de olacaktır. Ama en önemli duruş sizin kaliteli duruşunuz olacaktır. O yüzden arkadaşlar yıkılmadık, ayaktayız. Devam kanka. Seviyorum sizleri. Videomuza geçmeden bir videomuza like atın, bir abone olun. Bildirimleri beklemeyin arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Çok canınızı sıkmak istemiyorum gerçekten. Öpüyorum, hadi bakalım sizleri. İyi ki varsınız. İyi ki buradasınız kanka. Keyifli seyirler. Yani arkadaşlar pubg Mobile bir yana, her şey bir yana. İnsan emek vermiş olduğu ve bizi sevenlere, beni sevenlere buradan ulaşabildiğim tek noktaya bir zarar geldiği zaman insan ister istemez geriliyor, sinirleniyor ve üzülüyor. Ama bunu da atlattık. Atlatacağız da. Sadece söylediğim gibi birazcık kanal önerilmesi sıkıntıydı zaten. Şimdi daha da büyük problem olacak. Yani zamanla düzeltiriz diyeceğim ama bazı şeyler düzelmiyor kanka, ama umarım daha iyiye gider. Daha iyiye gider inşallah. İnsan kafaya takıyor istemsizce ya. Hani yalan yok, ben <laughs> turnuvanın ortasındayken yedim. Hatta hala bir yerden maç oynuyorum, bir yerden kanalı geri almaya çalışıyorum falan, o ayrı mesele de. Ne olursa olsun arkadaşlar, insan izleyicisini kaybetmek istemiyor. Çünkü büyük emek var. Buradaki her insana ulaşıncaya kadar, hitap edinceye kadar aylar, yıllar geçti biliyorsunuz siz de. Kanka maalesef burada bir silah yok. Maalesef burada bir silah yok. Şimdi buradan bir yelek çektik. Alt kata yine yine gideceğim arkadaşlar. Tamam, gayet iyi durumdayım. Yalan değil. İyi bir lootum var. Hatta şu an çok çok iyi bir lootum oldu. Tek eksiğim ne biliyor musun kanka? Senin videoya like atman. Senin videoya like atman. Hadi sıkmayın canınızı hiçbir şey için. Her şey olur olur gider, düzeltilir. Düzeltilmek zorunda. Şu bir. Burada biri daha var gibiydi sanki. Kanka kaçmana gerek yok da. Acaba başkadan var mı? Yani buralarda kimse gözükmüyor. Yani buraya hiç kimsenin gelmemesini anlamadım arkadaşlar. Bakar mısınız uçağın rotasyonuna bir de. Bak tam üzerinden geçti. Niye kimse inmedi ki? Ya bazen... Lan Sedat. Ya Sedat ne yapıyor? Aklımız gitti Sedat. Toplan kendine gel lan oğlum, gittim, kulaklarınız iyi mi hala? Sağ tarafta bir... Aha orada vurdu birini. Öldürdü. Hatta direkt öldürdü. Ben de buradan vurur muyum onu? Hayır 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 hayır. Vuramam. Arka tarafa gitti.
Ya kanka ne yapıyorsun Allah aşkına, sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Beni niye oyalıyorsun sen? Şimdiye kadar bir sürü kill alırdım ya. Burama bir şey dokunuyor. O kim? Lan gıdırdan biri öptü gibi oldu gerçekten.
Delidir, yakalayın!
Oğlum burada baya olaylar olmuş. Lan Georgopol'dan bir şey atıldı. Ne Georgopol'u? Nova orası. Lan araba yok. Oha, burada baya bir yargı modu açılmış ha. Bunun lootuna bakacağım. Bakma sebebim gerçekten kanka fişek. Fişek yokmuş. Mecburen o fişeğe kafa atmam gerekiyor. Yani ben bir fişek gördüğüm zaman onu almam lazım kanka. 52 kişi kalmış. Dediğim gibi sakin bir maç geçireceğiz demiştim zaten. Çok önemli değil. Çok da kanalın çalınmasıyla alakalı sizleri sıkmak, darlamak istemiyorum. Ama bu uzun bir süreç. Yani daha önce de bir telif yemiştim. Bu başka bir muhabbetle alakalı, saçma sapan bir muhabbetten dolayı. Yani problemler gelip geçicidir. Önemli olan onun... Allah. Bunlar farklı. Bu adamlar farklı birbirinden. Lan drop'u buraya atmış. Bir şey attığı yetmemiş gibi. Oo, arkada savaşıyorlar. Önümde. Ayda. Kankalar bu çok sıkıntı olmadı mı? Gerçekten söylüyorum. Bedavaya konduk gibi oldu ha. Abi o drop da suda da değil ha. Alınabilir mi? Yok, sudaymış. Abi buradaki fight'a bakacağım ya. Bakmak zorundayım. Neredesin kanka? Artık yok. Kaan 832 325 teşekkür ederiz. Drop'a bakmayacağım. Çok ihtiyacım da yok zaten. Dediğim gibi drop ilgilendirmiyor beni. <laughs> Bu arada ben de para birikmiştir diyecektim. Benzin bitti. Araba var mı? Motor var. Tamam, o da olur. O da olur. O da olur. Bir müddet gideriz. 50 param var arkadaşlar. 8x'imi çekerim. Aha, orada birileri savaşıyor. 0 505 mi ne? Lan. Nasıl ya?
Oğlum adamlar affetmiyor ha. Oy yavrum benim be. Jilet be. Adamlar neye uğradığını şaşırmadı, hiçbir şey bilmiyorum bu arada. Ya hayır ya. Ya çıldıracağım. Bok var orada. Ya abi oradan çok uzak gidiyor. Bak benim ince çizgilerim var. Bak sakin biri olabilirim. Ama benim ince çizgilerim var kanka. Haberiniz olsun. Yani ben şimdi o orada bilenmedim mi size? He? Ben bilenmedim mi şimdi size? Tamam. Okey. Doğru düzgün lootum, silahım olmayabilir ama şimdi önümde bir tane lan fişek de vardı bende. Ah! Ama o adama o vuruş yeter. O vuruş adama yeter de benim bunu halletmem gerek. Drop yok mu hiçbir yerde ya? Bir yerde drop görsem şu meki alırım, köprüyü tutarım ama silah lazım ya. Gerçekten silah lazım. Uzi ile olmaz arkadaşlar yani. O kadar çok mermisi de yok. Geldim. Allah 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 Allah. Gel kanka garaja park edelim seninle. Gel seninle bir garaja park yapalım. Abi o köprüye çabuk gitmem lazım. O köprüden geçmeden onlara varmam lazım. Ama onlar biz oyalanır orada ya. Loot'tu mutlu. Bence takılırlar. Aa bak onlar benim rakipler. Benim rakipler bunlar. Bak bak. Oy oy oy. Çok canım gitti çok. Oğlum bunlar oynuyor ha. Şşş. Ya bir de 4 kişi sıkıntı.
Hayda. Oğlum burası gergin ha. Bu 4 bombam var ya. Üstüm düştü. Güzel oyun. Güzel oyun takibi. Zorlu. Ama intikamımı aldım oğlum. Hayırdır ses. Rahat da oynayamadım intikamımı almak için de. Verin abi her şeyimi geri bana. AVM'yi ver. <laughs> AVM'mi geri ver. İyi durumda mıyız? Tartışılır. MG3'ümü alabilirim oradan bir yerden. Göstermiyor ki adam. Hayda. Hayda. Hadi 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 hadi. Göster. Hayda. Allah Allah, orada bir şeyler var. Birazcık temkinli oynuyoruz. Yani düşman yapma ya, yapma ya. Ah be. Killer kaçtı. Drop'a bakalım. Drop'tan bir şey alalım. MG3'ü alasım da var bu arada. MG3 güzel de arkadaşlar. MG3 diğer adamda da.
Abi düşman nereye gitti buradaki? Bilmiyorum. Neyse MG3 alacağım. Sağda araba da gidiyor ama MG3 daha iyi. Şu vurduğum adamdı. Ben rakiplerimi eledim. Benim derdim bunlardı zaten. Tamam, gayet iyiyiz. Gayet hoşuz. Bir o kadar da mermisiziz. Red Dot'ımı düşürmüşüm. Rakiplerimize doğru gidelim kanka. Burada savaşıyorlar büyük ihtimalle. Büyük fight burada. Allah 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 Allah. İlk defa bu kadar sakin oyun geçiriyorum ama şey muhabbeti vardı arkadaşlar dediğimiz gibi. Bak önümde durmuşlar. Sağımda durmuşlar. Yok yok ama sağımda. Adam yattı, ben görmedim ama vurdum, headshot gitti ha. Güzel oyun, güzel oyun. Ponçiklendiniz. Adam AFK ya. Acaba diğer takım arkadaşı nerede? Göster kanka hadi. Çok arka tepemde, çok uzağımda bu fight. Aşırı uzağımda. Nasıl ya? Kanka orada ne yapıyorsunuz? İki team var hatta. Buraya açılırsam tam çok rahat göreceğim. Bana mı sıkıyorsun sen cidden? Sen cidden bana mı sıkıyorsun? Sen ciddi misin ya? Zaten kanalımız çalınmış. Ortalık 56. Aa lan sis var orada. Yakala onu. Yakala bunu. Ya da bunu. Ya da bunu. Birini yakalarsan o kadar mermi vurdum ya. Harbi mi? Yazıklar olsun ya. Burası tam alan çizgisi. Sen nasıl girmeyi düşünüyorsun kanka? Anlatsana biraz. Nasıl ya? Ya benim salaklığım ya. Eline sağlık kanka ya. Vallahi ki elinize kolunuza sağlık. Çok teşekkür lan. Binmiş buradan sonra ya. Sağlık olsun arkadaşlar. Vallahi sağlık olsun ya. Nasıl olduğunu anlamadım ya. Arkada da bir adam vardı. Onu gördüm ama sprey tabii ki öndeki adama gidince vuramadık. Olsun olsun. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Canımız sağ olsun. Arkadaşlar dediğim gibi her şey için çok teşekkür ederim. Destek veriyorsunuz. İzliyorsunuz. Seviyorsunuz. Gerçekten gönülden seviyorsunuz ha. Trafikte durduranlar mı dersin ya, yaşına bakıyorum, ışık yanıyor, kırmızı ışık. Yani kendi telefonunla beni fotoğraf çekmeye çalışıyor falan. Ben hemen ışıktan iniyorum, ışıktayız. İniyorum falan, dörtleri yakıyorum, gidiyorum, indiriyorum, fotoğraf çekiyoruz. Tekrar yeşil yanmadan fotoğraf çekip gidiyoruz falan. Yaşı da büyük, böyle 45-50 yaşında abimiz oluyor. Böyle kötü hissediyorum bazen kendimi. Arkadaşlar benimle konuşmak istediğiniz zaman çekinmeyin, gelin, anladın mı? Selamun aleyküm, aleykümselam, ne haber, nasılsın, iyiyim falan filan. Yani bunlar güzel şeylerdir. Ben sizden biriyim, sıkıntı yok. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Bir başka videoda görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.